Ve İzmir Atatürk Stadyumunda doksan dakika Bergama Belediyespor oyuncuların vuruşuyla başladı. Her iki takıma da başarılar diliyoruz. Bergama Belediyespor etkili geliyor bu dakikada. Ceza sahası içerisine girdi, vuruşu, top yandan out. Ahmet sıyrıldı Mehmet Soyarslan'dan. Şimdi ceza sahasına girdi. Savunma bir müdahale uzaklaştırdı topu Bergama Belediyespor. İzzet top atar. Hasan İkinci'nin desteği geldi ama geçmedi o top Hasan'a. Bu arada hareket, hakem devam dedi. Yatarak müdahale, devam ediyor oyun. Burak, Burak Özbakır etkili atak Bergama'da. Burak, Burak Yusuf Canabay bıraktı topu, vuruş, kaleci son anda, köşe vuruşu. Burak bıraktı, Yusuf Can. Kafayla aşırılan top önünde kaldı. Sert şut, kalecinin de müdahalesi, gol ama bayrak havada. Burak, Burak girdi ceza sahasına. Yunus, Yunus aldı önüne topu. Yunus vurdu, yandan out mu? Korner, bir kez daha müdahale var. Uzun oynadı. Offside bayrağı kalkmadı. Deniz, Deniz atak devam ediyor. Sert şut ve top ağlarda, gol mu? Evet, avantaja bıraktım dedi hakem ve faul vardı zaten o pozisyonda, onu gösterdi hakem ama harika bir şut izledik. Mehmet Soyarslan sol ayağıyla müthiş bıraktı topu. yirmi sekizinci dakikada Bergama Belediyespor bir sıfır öne geçti Elazığspor önünde değerli izleyiciler.
yirmi sekizinci dakika altı numaralı formasıyla Mehmet Soyarslan.
Köşe vuruşu şimdi kullanıldı. Ön direk topukla içeriye. Pozisyon, top ağlarda, gol, bir bir.
otuz dördüncü dakika seksen sekiz numara Yusuf.
Yusuf Ensar Poyrazlı golün sahibi. Önce çok güzel bir golle öne geçti Bergama. Şimdi de genç oyuncusuyla eşitliği yakaladı Elazığspor değerli izleyiciler. bir bir. Vuruş, kaleci köşe vuruşu kullanacak.
Yusuf Canabay, kavisli bir top. Maçın hakemi bir penaltı beklentisi var. Bergama'da devam dedi. Yatarak müdahale, taç. Etkili atak. Dışarıda bir oyuncu var. İçeriye yönlenen top, savunma. Müdahale, korner. Mehmet Yusuf Tekin kaybetti Yusuf. Ve ilk kırk beş dakika tamamlandı sevgili seyirciler. Yusuf Ensar topun başındaki isim ve ikinci kırk beş dakika başladı. Elazığspor vuruşuyla Yiğit.
Herkese merhaba. Ee, Bilir Altay, kulüp başkanıyım. Ee, liglere üç gün kala devre arasına beş tane oyuncumuzun
Ve iki bir. Evet, sizinle konuşurken ikinci gol.
Aha! Ah! Çok güzel, çok güzel. <laughs>
Evet sevgili başkan konuşurken iki bir oldu.
Uğurlu geldi, çok güzel.
Arka direğe doğru Yusuf Tekin vurdu kafayı, üstten out. Fırat. Fırat şık hareketler. Fırat uzaktan kaleyi yokladı. Etkili bir pozisyon. Murat Kayalı ara pası. Bir pozisyon, top out'a çıktı. Net bir gol pozisyonu daha yakaladı Bergama. Yusuf sağ kanatta Ahmet, orta, ön direk, son müdahale. Kimse dokunamadı. İlginç bir an. Ön direk. Yine bir karambol. Savunma out. Ve doksan dakikayı sevgili seyirciler doksan dakikayı bitirdi.